Merhabalar kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size annemin bahçesinden videomu açmak istedim. Böyle hava bugün çok güzel. Biraz e, rüzgar var ama güneşli havamız. Şimdi biz kahvaltı falan yaptık, evleri toparladım. Annemin oraya geldim. Eşimle beraber e, birkaç işimiz var. Merkeze kadar ineceğiz. Siz de bir yanımda götüreyim istedim. Buradan da videoyu başlatayım dedim. Hep beraber gidelim inşallah arkadaşlar. Hadi gidelim. Görüşürüz sonra inşallah. Şimdi böyle gidelim. Artık eşimle bilmiyorum yürüyerek gidiş dedi gitmiyor. Bilmiyorum bakalım. Ya yürüyerek gideriz ya. Bilmiyorum. Göreceğiz bakın. Ağaçlarımız da sarardılar böyle yapraklar dökülüyor. Arkadaşlar burası Tarım Kooperatifi marketi. Bayağı bir uygun. Şöyle bakın. Şöyle.
He? Anlamadım.
Şöyle kocaman. Samsun'da oturan arkadaşlarımız varsa bu markete uğramalarını tavsiye ederim arkadaşlar. Ta biz neredeyiz? Buradan alışveriş yapıyoruz. Organik Tarım Kooperatifi'nin marketi. Genelde onların şeylerini satıyorlar. Evet bakın arkadaşlar.
Pekmez gibi istiyorsanız gramajları aynı.
Şöyle.
Yeşil zeytinimiz gelmiş, e, kalmadı.
Şöyle Torku'nun ürünleri var.
Yok. Bu da özü. Bu da özü.
Hangilerinden bunlardan mı yeşil zeytin?
Yok.
Cam kavanozlar vardı ya.
Bunlardan mı?
Evet öyle de vardı, cam kavanoz da vardı. Kalmadı, yenilerini bekliyoruz.
Daha faydalı. Kansızlık, eksikliği, vitamin eksikliği.
Onun fiyatı şu anda burada yok ama e, büyük mü soruyorsunuz, şöyle mi soruyorsunuz?
Şöyle tam yağlı sütler var. Başka müşteriler var.
Bu o kadar büyük olmasına gerek yok.
O yüzden fazla bağıramıyorum arkadaşlar.
on liradan başlıyor ve dokuz liradan başlıyor da on yedi liraya kadar.
Şöyle.
Şöyle büyükleri on altı doksandı hanımefendi.
Aleykümselam.
Ne zaman gelir bu kadar?
Ama yeni yeni hasatı bekliyoruz. O yüzden ne zaman gelir?
Yani birkaç ay sürer.
Yok, birkaç ay sürmez.
Eminim ondan da yükseldi yani.
Ee, bir ay içerisinde inşallah gelir.
Şöyle pirinçlerimiz.
Bu, bu geçen sene mi?
Bakın.
Yok.
İstediğiniz bütün bakliyat ürünleri
iki bin yirmi, evet.
Ya
hemen hemen hepsinden var arkadaşlar.
Yok yok yok, eski değil hanımefendi.
Bakın.
Yanlış ben bozuk bari. Bunlar niye zamlanmış?
Evet, ayçiçek yağı birazcık daha yükseldi.
Niye öyle?
Yeni çayımız çıktı eğer arzu ederseniz.
Arkadaşlar.
Niye çekiyor?
Filiz, tiryaki filiz diye.
Hani mi?
Niye çekiyor?
Zeytinyağı.
Bakın soğuk sıkın.
Hakikisi mi?
Hakikisi yetmiş beş liradan düştü elli beş liraya.
Var onlardan, var onlardan. Onlardan aldım, var hepsi. Bitiremedim onları. yirmi iki doksan mı?
Evet arkadaşlar, anca eve geldik. Bayağı bir yerlere gittik. Ee, Türk e, Tarım Kooperatifi marketi vardı. Oraya uğradık. Ondan sonra böyle store lazım diye yatak odama store aldık. Şöyle Samsun e, neydi, küçük pazarda küçük pazara uğradık. Küçük pazarda da böyle tahta şey, kapı şeyine rüzgar gelmesi korumalı mı diyorlar, ne diyorlar tam bilmiyorum ama böyle bir şey aldık. İlk defa bunu gördüm. Dedim ki bir tane alalım bakalım, eğer kullanabilirsek devamını alırız diye. Böyle store aldık arkadaşlar. Ee, yatak odamızın normal güneşliği vardı. Böyle store değildi onunkiler. Ee, yani peteğin önünde olduğu için güneşlik yukarı çıkartman lazımdı. Alt yani bayağı bir büyük uzun cam oldu. Olduğu için öyle store yaptı. Şey, perde güneşlik yaptırmıştım. Buradaki camlarım biraz kısa. Kısa olduğu için de o güneşlik biraz fazla geliyor ona. O yüzden e, store almaya karar verdik eşimle. İşte üç tane camı var. Üç tanesinde de şöyle e, store aldık. Birer metre camların eni. E, boyu zaten standart boyu. İstediğin kadar ayarlayabiliyorsun. Hoşumuza gitti. İnşallah taktığımızda da e, videosunu unutmasam çekerim inşallah. Bir de Şöyle makrome ipi aldım arkadaşlar. Bir şeyler bir şeyler yapacağım. Yaptığımda da zaten e, videoda çekerim arkadaşlar size. Böyle ipleri şunlar da, şunlar aynı. Şunlar şu ayrı. Bir de ben makrome ördüğüm için arkadaşlar şöyle e, sandalyenin başına geçiriyorsunuz. Şuraya da yapacağınız işi geçiriyorsunuz ve çok güzel oluyor. Benimkilerini kaybetmiştim. Görünce hemen aldım ondan. Şöyle eşim matkap ucu aldı. Matkabımızı almıştık zamanında, ucu yoktu. Ee, orada e, bunları küçük pazardan aldık arkadaşlar. Bu da küçük pazar zaten, ocaküstü. Bunu da böyle lazım. Bizimki kötü olmuştu. Attık onu, bir daha bunu aldık. E, bunları Ravza Tuhafiye'den aldık. E, bunları da şeyden aldık. Hmm, Mavi Köşe var. Samsun Fatih, Samsun Fatih Fatih'te. Oradan aldık arkadaşlar. Ee, başka ne aldık? Herhalde başka bir şey yoktu. Ha, sızma zeytinyağı aldık. Tarım Kooperatifinden kolonya falan aldık. Onları eşim kaldırmış, açmış onları. Onları bir daha çekmedim arkadaşlar. Şimdilik aldıklarım bunlar. Bunlar acil siparişlerimde. Biraz da gezmiş olduk ama çok kötü oldum. Bayağı bir <laughs> yoruldum. Ee, anneme geçtiğimde anneme gittim işte. Annemde de e, sipariş ettiğim kargolarım geldi. E, yağ sipariş ediyoruz arkadaşlar. Trendyol'dan uyguna gelen şeylerden bakıyoruz, sitelerden. Oradan sipariş ediyoruz. Onlar da geldi birazdan. Onların e, onların videosunu da çektim. Birazdan onları da koyacağım. İnşallah beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Böyle. Şimdi e, videomu kapatayım. Bunları yerleştireyim arkadaşlar. Sonradan görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, yeni bir kargo, kargoyla yine karşınızdayım. Şimdi kargom geldi. Şimdi bunu hep beraber açalım. Evet, kargomuzu açtım. Kargo e, Trendyol'dan sipariş etmiştik arkadaşlar. E, çuha çiçeği yağı, şöyle karabiber yağı, e, çilek yağı. Biz bunların hepsini karıyoruz ve e, bayağı bir faydaları olduğu için e, bir yerlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kargolarım geldi. Geliyor sipariş verdiklerimiz elime geldik, elimize geçtikçe yine zaten videoları çekerim. Size de paylaşırım arkadaşlar. Şimdilik kargolarım bunlar. Sonradan görüşürüz inşallah.
Bu e, kaktüsümü de buraya koydum. Şeyden ötürü e, radyosunu alıyormuş arkadaşlar. Öyle bir şey duydum. Ben de buradaki kaktüsümü buraya getirdim. Böyle. Şimdi editlemeye başlayacağım ama biraz işim var. Ondan sonra şey yapacağım. Şeyi söyleyeyim istedim size. Bir taraftan da başlıyor. Onu izleyeceğim. Uzun zamandır izlemiyordum. Bugün canım sıkıldı, biraz açayım dedim. Bir taraftan da onu izleyeceğim. Bir taraftan da editimi yapacağım inşallah arkadaşlar. Ee, ilk defa fırçamı yedim arkadaşlar. Ee, çekim yaparken bayanın biri bana bir bağırdı. Ay o kadar <laughs> kötü oldum, o kadar kötü oldum dedim ya. Şimdi ondan sonra bir tedirginlik kaldı benim. Daha e, şey yapamadım, çekim yapamadım kalabalık yerlerde yine fırça yerim diye. Niye çekiyorsun, niye çekiyorsun? Ben zannettim oradaki yani market sahiplerine söylüyor. Meğer bana söylüyormuş. Sonra bir daha hemen kapattım. Dedim ablacığım ben sizi e, çekmedim. Ben YouTube kanalım var benim. E, kanalıma e, video çekiyorum dedim. Hem izin alarak çekiyorum. Allah'tan ki izin alarak çektim. Ben öyle izinsiz bir şey yapamam. E, eşimle gittiğimiz için eşim market sahiplerini tanıyor. Rica etti hani çekebilir miyiz diye. Onlar da tabii ki abi ne demek, tabii ki çekebilir yenge. Ben de çektim. Ya onların adına da iyi. Hani benim bana da video hani şey olmuş oldu, reklamı olmuş oluyor hani marketinde. Ama gerçekten de güzel ürünleri var. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şaka değil bu. Ama ilk fırçamı da yedim yani. Neyse sonra görüşürüz. Yeniden merhabalar arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Bugün bayağı bir yoruldum. Sesimden de belki anlıyorsunuzdur. Bayağı bir yerler gezdik. Uzun zamandan beri ilk defa e, merkeze indim. Birkaç eksiğim vardı. Onları yap alayım dedim. Ba- bayağı çoğunu da bulamadım. Yoktu. Bulabildiklerimi aldım. E, Samsunlu oturan arkadaşlar bilirler. Bir Fatih, bizim iki tane caddemiz var. Bir Fatih Sultan Mehmet Caddesi, bir tane de Mecidiye Caddemiz var. E, bütün e, satılan e, ürünlerimiz oralarda satılıyor. Tuhafiye ürünleri falan. Kıyafet, tuhafiye. Tuhafiye genelde şeyde var. Fatih Sultan Caddesi'nde var. İşte Fatih Sultan'a gittik. Önceden bizim de oralardaydı zaten dükkanımız ben bekarken. Sonra tabii devrettik. Bizim de tuhafiye üzerineydi dükkanımız. Ee, orada makrome ipi falan aldım. Ee, birkaç bir şeyler yapacağım. Ee, onların iplerini aldım. Ondan sonra işte store aldık.
Storlar Mecidiye'deydi. Mecidiye'nin arka tarafında. Orada bayağı bir uygundu. Ee, oradan aldık. Ee, ondan sonra birkaç kahvaltılık biraz eksiklerimiz vardı. Onları falan alalım dedik. Ondan sonra yürüyerek e, iki tarafı da e, tarafa gittik. İşte eksiklerimizi falan aldık. Bir daha geldik ama bayağı bir yorulmuşum. Eşimi evde bıraktım. Eve girdi eşim. Bıraktım malzemeleri. Annemlere gittim hemen. Kargom gelmişti. Kargomuz gelmişti. Ee, işte kargoyu açtık. Baktık hani sipariş ettiklerimiz de o yanlış mı geliyor, e, farklı mı geliyor diye mutlaka e, kontrol ediyoruz. Ee, çok şükür şu ana kadar bir sıkıntı çıkmadı. Trendyol'dan sipariş ediyoruz bu yağları. Ee, onlar geldi. İşte onların çekimini falan yaptım. Ee, biraz oturduk e, yeğenlerimle falan. Sonra eve geldim. İşte akşam yemeğini falan yedik. Bulaşıkları falan toparladım. Ee, biraz dinlendim. Şimdi bilgisayarın başına oturdum. Editleme yapacağım inşallah. Ee, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben artık bundan sonra saat on sekizde e, video yayınlamayı düşünüyorum. E, bu ilk defa e, bugün yani yarın akşam, yarın on sekizde yayınlayacağım. Eğer bakayım izleme oranı nasıl diye. Ona göre e, tam e, oturtacağım videoyu şeyini, e, saatimi. Ona göre devamlı o şekilde o, o saatlerde yayınlanmasını isteyeceğim. E, şimdiden e, editlememi de yapayım dedim bu arada. Kapanışı falan yapmamıştım. Şimdi de kapanışını da bu şekilde yapayım dedim arkadaşlar. Bu da benim kanalımı açtım böyle. E, editlememi de yapayım. Ondan sonra e, bilgisayarımı da kapatıp dinlenmeye bırakacağım. Yine inşallah arkadaşlar beğeneceğiniz bir video olmuştur. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. E, merkezde çekemedim. Çok kalabalıktı. Allah'ım ya Rabbim, ama herkeste maske vardı şimdi. Hiç maskesiz kişileri görmedim. Bayağı bir dikkatliymişler. Onu anladım. Önceden öyle değillerdi. Bayağı bir maskesiz dolanan çoktu. Ben hiç rastlamadım doğrusunu istiyorsunuz. Herkes dikkatli. Hatta e, bayağı kişiler çift kat e, maske bile takan vardı. E, ondan sonra işte böyle ben de o yüzden çekemedim. E, insan tedirgin oluyor. Bilemiyorum ya. Bu pandemiden, bu virüsten ötürü. İnşallah bir an önce bu virüs de gider. Yine biz eski günlerindeki gibi güzel güzel günlerimiz olur inşallah. Böyle arkadaşlar. Neyse fazla çok yine çene düştü Sevde'nin. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah be, e, Beğeneceğiniz video olmuştur. Yine tekrar ettim ikinci <laughs> yine tekrar ettim. Neyse, ee, çok teşekkür ediyorum şimdiden izleyeceğiniz için. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah.